Yeni bir vlogdan herkese merhaba arkadaşlar. Ne haber? Nasılsınız? İyi misiniz? Ben yine masa başındayım. <laughs> Ya e, öyle işlere düştüm ki gerçekten hem heyecanlıyım, kendimi alıkoyamıyorum. Bir an önce yapıp ortaya çıkarmak istiyorum. Sürprizlerle uğraşıyorum şu anda. Ee, fazla meşgul oluyorum bununla şu an için. Ee, sistemi oturtunca çok daha rahat olacak. Dün hatta bütün gün bu masadan hiç kalkmadım diyebilirim. Vlogumu da açmadım o yüzden. Bugün günlerden çarşamba. Bugün üç Aralık çarşamba. Ee, çocuklar okulda, e, Kadir işte, ben de evdeyim. Ee, akşam yemeğim de yok. Hmm, annemlere bir yazlıktan arkadaşı gelecek, tanıdığım, benim de sevdiğim bir e, teyze, Aysel teyze. E, çağırdı işte beni de gel diye. O yüzden bir uğrayacağım onlara da akşam okuldan çıktıktan sonra, çocukları aldıktan sonra orada olmuş olursa onu da görürüm. E, gelip bir de yemek yapacağım. E, şu an yemeğin oturtmadığım için kafamda ön hazırlığını da yapmıyorum. Tamamen buraya kanalize olmuş durumdayım. Hayırlısı yani. <laughs> İyice sosyalliği bitirdik demeyelim de dışarısı çok soğuk diyelim. Bakın ben kazaklayım yani. Sabah e, çok daha soğuk oluyor. Dün de aşırı soğuk vardı arkadaşlar. Yani bir yerlere kar yağdı kesin. Ee, öyle bir soğuktu. Sanırım bu sene biraz sert geçecek soğuklar. Dikkat edin kendinize, üşütüp hasta olmayın. Şu anda da güneş var gibi hava ama soğuk yine. O yüzden dışarı gezmeleri biraz şey beklemede. Ee, ama yapılacak şeyler de var. Yılbaşı ağacının altına alınması gereken hediyeler var arkadaşlar. Böyle demiştim ya size. Söylemiş miydim onu da bilmiyorum. Ee, çocuklara böyle küçük küçük minik minik hediyeler alıp hani işte istedikleri, mesela Ali e, bu videoyu izleyecekse artık izlemesin <laughs> bence. E, Ali mesela Hot Wheels'lardan hoşlanıyor. Can'ın istediği bir Minecraft oyuncağı var falan. Bunları böyle küçük küçük bunun gibi minik minik böyle minik minik ama hani çok böyle pahalı pahalı şeyler değil. Küçük küçük böyle hediyeler alıp tek tek yavaş yavaş yılbaşına kadar böyle koymak istiyorum ki böyle hediyeleşsinler, hani o yeni yıl hediyelerle girsinler. Yeni yıla böyle yeni şeylerle girsinler istiyorum çocuklar.
Öyle hem sevindirmek, mutlu etmek adına öyle her sene yaptığım gibi bu sene de öyle küçük küçük alışverişler yapmam lazım. Böyle yavaş yavaş alayım ki birden şey olmasın diye böyle aklımda birkaç bir şey de varken onları alasım da var ama hiç dışarı çıkasım planım da yok. Aslında sabah bir markete uğrarım diyordum, onu da yapamadım ama artık yarına kaldı. Bugün şunu bir netleştireyim, iyice otursun kafamda. Çünkü araştırma yapıyorum, ön araştırma. Ee, onu da kafamda netleştirdikten sonra biraz daha rahatlayacağım arkadaşlar. İnsanın kendi işiyle uğraşması da çok güzelmiş bu arada ya. Bunu da nazar değdirmeyeceksem artık bence e, <laughs> iyi gidiyor şu an için. Bakalım, heyecanlıyız. Şimdi sabahtan beri bir şey yemedim. Kendime bir yiyecek bir şeyler de hazırlayayım. Devam edeyim. Sonra tekrar bir araya geliriz. Görüşürüz. Gelişmelerle sizin karşınızda olacağız efendim. Yine akşam ettik ya. Günlerden Perşembe ve ben size daha yeni e, kamera açabiliyorum. En son bir size merhaba deyip vlogu açmıştım ama ondan sonra çalışmaktan, e, araştırma yapmaktan gözümü açamadığım için, e, bir de insanın kendi işi olduğundan dolayı konsantre e, böyle full oluyor. En iyisini yapayım, en iyisini yapayım diye. O yüzden e, bugün ancak daha yeni işte sabah evi bir süpürdüm. Ondan sonra ütüye başladım. Hatta ütünün bir kısmı hala içeride duruyor. Yetiştiremedim çocukları almaya gideceğim için. Neyse çocukları aldım geldim. Şimdi işte banyodalar. Ali yıkanıyor. Sonra Can'ı yıkayacağım. Sonra da e, ütüye devam edeceğim. Bugünlük çalışma yok arkadaşlar. Çünkü yarın bazı programlar var. Orada biraz netleşsin istiyorum. Bir de çok fazla üstüne gidince olayların bir durup böyle bir sakinlemeniz gerekiyor. Bir dışarıdan çıkıp bir bakmanız gerekiyor. Olayı öyle bakmanız lazım. Yapmak istediğim çok güzel planlar, programlar var. İnşallah sorunsuzca böyle çok güzel hayal ettiğim gibi ortaya çıkarabileceğim İnşallah. Bakalım, çalışmalarımız devam ediyor tüm hızla. Öyle, onun dışında e, bugün günlerden Perşembe, ayın dördü. Yılbaşında da bir şey kalmadı. Yani <laughs> neredeyse yeni yıla gireceğiz arkadaşlar. Hiçbir programımız da yok. Aslında şöyle e, bir işte Kadirlerin şirketine bağlı olan bir otel vardı Bolu'da. Biz daha önce oraya da gitmiştik bu arada. İnşallah tekrar gidersek size de vloglayabilirim. Ama yılbaşı için belki bir fiyat alalım dedik. Ama yılbaşında her yer iki katı biliyorsunuz. Çünkü bizim güzel ülkemiz fırsatları değerlendirir her zaman. E, fiyatlar iki katına çıkmış arkadaşlar. O yüzden orayı da eledik. Güzel olacaktı bizim için. Değişiklik olacaktı. Hatta işte gelebilecek olan arkadaşlara da söyleyecektik ama olmadı. Yani biz en azından karşılayamayız bu şeyde fazla yani. Çok fazla, gereksiz fazla orası için. Olmadı.
Şimdi de öyle spontane takılacağız bakalım. İki arkadaş daveti var. Belki işte onlara şey yapabiliriz. Onlarla bir şeyler yapabiliriz. Ona bakacağız. Öyle durum bundan ibaret. Yarın ayın beşi ve cuma günü artık haftanın sonu. Haftayı da yemişim ya. Yani gerçekten <laughs> hafta nasıl bitti hiçbir şey bilmiyorum. Böyle işle uğraşınca haftanın bitişi, başlaması ve bitişi. Sonra hafta sonu. Ee, yarın bir işte bir arkadaşım müsait olursa ona bir kahveye gideceğim. Biraz işleri biraz e, geri plana atayım bir günlüğüne diyorum. Çünkü biraz kafamı dinleyeyim. Çok doldurdum kafayı. Düşünemiyorum artık. Bir sakinleyip tekrar e, yola koyulacağım. Çünkü çok fazla doldu kafam gerçekten. Hani hafta içinden beri böyle bık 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 araştırıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Biraz bir es vereyim dedim. Bugün zaten birazcık es vermiştim aslında. Çünkü işte telefonla görüştüm. Bir sürü işte arkadaşlarımla falan konuştum. Derken zaman çok hızlı geçti bugün. Ütü falan yaptım. Evi süpürdüm. Hani bugün biraz işten geri çıktım aslında. Yani onu başarabildim. Neyse yarın da biraz öyle yapayım diyorum. Ee, arkadaşımla kahve içmeye giderim. Belki bir A V M'ye uğrarım. Ee, böyle alacak birkaç bir şeyim var. Onları hallederim. Bir ayakkabı tamirim var. Onu da yapmam lazım. <laughs> Bunları da böyle buradan sayıyorum. Çünkü yapılacak işleri kafamda bir tekrar etmem gerekiyor. Böyle onları yaparız yarın. Bir şey, bir aksilik, bir program bozukluğu çıkmazsa. Ben şimdi gideyim. Ütüme devam edeyim. Aa, bir de canı yıkayacağım tabii. Sonra e, ütüme devam edeyim. Sonrasına bakarız. Hayat akıyor yani. Gidiyor. Bir de size bir üzücü haber daha vereceğim. Üzücü bir haber daha. Yani sanki daha üzücü bir haber vermişim gibi söyledim de. Bir üzücü haber vereceğim. Yani balıklarımızın sayısı bir e, kişi daha azaldı arkadaşlar. Bir tanesi kendini büyük ihtimalle intihar etmek için kendini böyle e, hava filtresinin arasına sıkıştırmış. Biz onu daha önceden de fark etmiştik bu arada. Ee, yani hava filtresinin arkasına saklıyordu kendini. Biz oraya sıkıştı deyip hep çıkartıyorduk onu, fark ediyorduk. Bu sefer de kendini bildiğin oraya preslemiş. Nasıl başarmış bilmiyorum ama orada sıkışıp ölmüş kalmış. Filtreye de yapışmış. Öyle. Şu an sayımız dört, dört tane kaldılar diye biliyorum. Bir bakalım. Zaten bir de temizlenmesi de lazım. Biz su alıp hafta içi, hafta sonu ona da bakacağız. Size göstereyim ben balığı. Bakın minnoşlarım bu kadar kaldılar.
Yani bu kadar minnoşlar kaldı. Bakın suyu da azaltmış yani. Ee, mavi olmasının sebebi de daha önce hastalanan büyük balık vardı onun içinde. Ee, biz bu akvaryumu bence çok gereksiz aldık ama neyse, kıramadım çocukları ve Kadir'i. Bu arkadaş burada arkadaşlar yaşamıyor. Ölmüş durumda. İşte hafta sonu temizlenmeyi bekliyor. Çünkü filtreye yapışmış, yani çıkaramıyoruz da. O yüzden durumumuz bu yönde. Bu arkadaşlar da böyle takılıyorlar. Hmm. <laughs>
Ortağa ihtiyacın varsa dedim.
Yani ben ne yaptım biliyor musunuz? <clears throat> Dışarıdan yemek söyledim. Hem de sushi söyledim. Şöyle ki Kadir e, geç kalacağını, şirkette yiyeceğini söyleyince dedim neden olmasın. Ütüyü de bitirdim bu arada arkadaşlar. E, burası hoşuma gitti böyle. E, yine tabletimden, e, küçük bilgisayarımdan film açtım. Yemeğimi yiyorum. Çocuklar da yemek yiyor şimdi. Onlar genelde böyle masalarında kendileri yemek istiyorlar. Böyle fırsat buldukça tabii ki ailecek yemek yediğimiz zamanlar da oluyor. Ama onların her şeyi size gösteremiyorum tabii ki. Ee, birlikte de vakit geçiriyoruz ama böyle fırsatlarda da kendi başlarına yemek yemek istiyorlar. Onlar şimdi kendileri yiyorlar. Ben de burada böyle hem film izliyorum hem de sushi'mi yiyorum.
Merhaba, Colt.
Bölmüyorum ya.
Hayır, hayır, gel. e, Bankacı göbeğini eritiyorum da. Oturarak çalışmanın getirisi işte. İstatistiklere göre bu iş en az itfaiyecilik kadar tehlikeli diyorlar.
Cuma sabahından herkese merhaba arkadaşlar. Ay telif yiyeceğim, arkada da şarkı var ya. Uf. Sabah su almaya geldim markete. Şimdi su falan alacağım. Ev ihtiyaçlarını falan e, çok ufak bir şekilde bir şeyler alacağım. Sonra devam. Arkadaşlar yine günü akşam ettim ben. <laughs> Sizi tabii her yere götüremiyorum. Ee, her şeyi de söyleyip açıklayamıyorum tabii ki. Ee, götüremediğim yerlerde tabii ki e, vlogda çıkmayan arkadaşlarım, yani çıkmak istemeyen e, arkadaşlarım oluyor. Ya da her ortamda vlog açamıyorum. Dolayısıyla yine o gün bugün e, bir arkadaşıma evine kahve içmeye gittim. E, ağzımda sakız var <laughs> bu arada. Ee, onunla kahve içerken tabii ki uzunca bir sohbet ettik ve akşam saat dördü buldu. Şu an çocukların okuluna geldim. Çocukları alacağım birazdan. Oradan da Tunalı'ya geçeceğiz. Çünkü bugün çocukların berber randevusu var. Saçlar kesilecek. Ama hava o kadar soğudu ki arkadaşlar size. Yani e, kapandı da zaten. Sabah biraz güneş var gibiydi. Hem kapandı hem soğudu. Ankara'ya kış geldi. Bakın montlarlayız zaten. Haşır huşur. Başladık yani. Bugün günlerden cuma söylemiştim. Artık hafta sonuna da giriyoruz. Bu arada sabah bir şeyle de karşılaştık. Ee, diğer büyük süslü balığımız, hani adı süslü olan, dudağı ruj gibi olan arkadaşlar, onu da kaybettik. Sabah o da ölmüştü. Ee, biz balık bakamıyoruz bence. Yani ısrarla da balık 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 diye tutturdular. Bakamıyoruz yani, olmuyor. Ya bir suyundan mı değiştirmeye geç kaldık, ne bileyim. O işte mavi damlayı da damlatmıştık. İyi gelsin diğer hastalanan balıklara diye, ama günün sonunda bunların da bir ömrü var arkadaşlar. Biraz boş masraf oldu bizim için ama neyse, hani olacağı varmış diyelim. Öyle size de bu bilgiyi paylaşayım istedim. Durumlar böyle. İnşallah akşam trafiğine de yakalanmam. Bugün de cuma olduğu için İstiklal Marşı vesaire falan. Burada çok oyalanmadan hemen yola çıkmam lazım ki akşam trafiğine kalmayayım. Bunu hep söylüyorum. Ankara'da inanılmaz bir trafik var. Yani ciddi anlamda trafikte bir artış var arkadaşlar. Bilmiyorum bu işin sonu nereye varacak. Bir yerden bir yere gitmek mesele oldu arabayla artık. Toplu taşıma araçları daha <laughs> şey mantıklı geliyor artık gerçekten. Ama tabii onu da her zaman kullanamıyoruz. Öyle. Şimdi ben birazdan çocukların okuluna geçeyim. İstiklal Marşı, onları devralayım. Sonra yola koyulalım.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation.
Günaydın arkadaşlar. Cumartesi sabahından sesleniyorum size. Biz biraz keyif yaparak uyandık. Geç kalktık. Şu an saat on bir buçuk. Ee, kahvaltı hazırlayacağım ve bugün, e, biraz yayına sokabilmek için bu vlogu edit yapmam gerekiyor. Sonra da biraz dışarıda işlerimiz var. Onları halletmek için dışarı çıkacağız. Dün de size en son çocukları okuldan aldım diye bırakmıştım. Oradan işte Kadir'in iş yerine geçip berber randevusu olduğunu söylemiştim.
Ama biz Tunalı'ya koştur koştur gittik. Fakat eşim berberde randevu alamadığını bize söylemeyi unutmuş. E, randevular da dolmuş. Dolayısıyla biz boşu boşuna, <laughs> hani boşu boşuna demeyelim yani sonuçta Kadir'i de almış olduk. E, Cuma'da olması nedeniyle rahattı. E, ama trafiği şöyle anlatayım size. Bakın böyle trafik. İnanılmaz rezil bir trafik vardı. Hem giderken dönerken de resmen altıda mesai bitiyor ama biz yedi buçuğa kadar trafiğin geçmesini bekledik ki eve gidelim. Yani böyle bir rezalet. Ankara beni artık gerçekten çok korkutuyor arkadaşlar. İnanılmaz korkuyorum yani. Bu insan kalabalığı ne olacak? Evet, şimdi bugün kahvaltı menümüzde ne var biliyor musunuz? Söylüyorum. Pişi yapacağız. Ama öyle kendim yoğurmayacağım hamuru. Kadir şimdi ekmek hamuru almaya gitti. Ee, ekmek hamuru alacak. Ben de onu şekillendirip kızartacağım. Bu şekilde pratik kolay bir pişi. Böyle istediler. Ben bu ortamda nasıl kilo verebilirim arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Yani. O yüzden akışa bıraktık artık. Şu işleri biraz rutine oturturursam belki tekrar yürüme, ne bileyim bir spor, bir aktiviteye tekrar girişebilirim. Ama şu an kafamda o yapılması gereken işler olduğu sürece ben hiçbir şeye konsantre olamıyorum. Kaldı ki bu hafta nasıl geçti bilmiyorum yani. Öyle ev işleri falan da çok uğraşamadım. Yani. Ama geçti. Hafta kocaman geçti yani. Her şeyi hazırladım. Şimdi Kadir'in gelmesini bekliyorum. Çocuklar da içeride canlı yayın açtılar. Daha canlı yayın değil. Yani Ali'nin bir oyun kanalı var. <laughs> Ona çekim yapıyorlar. Öyle yani birazcık e, aslında Ali'nin kanalı benim şu kanalımdan daha önceydi bu arada. Yani bu çocuklar daha çok hevesleniyorlar böyle şeyler için. Bu arada gözüm de parlıyor. Çıkartayım sizle konuşurken. Yani bu hafta çok hızlı ve çok böyle size çok çeşitlilik arz ettiremeden doğal bir gün akışı oldu. Şey hissediyorum, çok boş bir vlog gibi. <laughs> Öyle mi bilmiyorum. Ama günlük rutin işte bunlar aslında. Bakarsanız. Bu arada size bakın tekrar ne göstereceğim. <laughs> Çam ağacımızın altı hala boş arkadaşlar. Hediyeler gelmedi henüz. Dışarıda çıkamadığım için. Dışarıda hava yine tekrar sanki çok soğukmuş gibi kapalı. Orayı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın.
İşte böyle karanlık ve soğuk puslu bir Ankara havası. Ve size çevirince ışığı, e, kamerayı size çevirince ışıkları hemen kapatıyor bu ağaç. Sanki bilinçli yapıyormuş gibi. Hah, neyse geri geldi. <laughs> Yeni yıla da bir şey kalmadı, farkında mısınız? Bilmiyorum ya. Bugün ayın beşi galiba. Evet. Neredeyse hiçbir şey kalmadı yeni yıla. Ee, kar da yağacak gibi değil. Hava da soğuk. Aslında en sevdiğim havalar şöyle battaniye altına geçip böyle oturup miskin miskin Netflix'te elinde sıcak bir içecek, kış çayı olur, salep olur, kahve olur. Böyle sadece onunla böyle <laughs> arada da böyle yemelik, atıştırmalık Kadir geldi.